Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu Ramazan günlerinde içinizi ferahlatacak güzel bir limonata tarifi vereceğim. İlk öncelikle limonatamızın malzemeleri olarak 2 tane dondurulmuş limon, 3 tane dondurulmuş portakal, 6 su bardağı su, 1,5 su bardağı da şekerimiz var. Ve ayrıca şöyle bir tatlı kaşığı da limon tuzumuz var. Dondurulmuş meyvelerimizi yıkadık ve şimdi doğramaya başlıyorum. Bütün meyvelerimiz doğrandı. Şimdi bunların hepsini robotumuza şöyle koyuyoruz. Meyvelerimizi robotumuzun içine koyduk. Şimdi de üzerine şekerimizi ilave edeceğiz. Meyvelerimizi robotumuzdan bir tur çektik. Şimdi üzerine bir su bardağı kadar su ekleyeceğiz. Şimdi yine bir tur çekeceğiz. Karışımımızı kasemize döküyoruz. Bu karışımımızın üzerine de 6 su bardağı suyumuzu, sonra bunların üzerine de limon tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve böyle karıştırıyoruz. Bu karışım bir 10 dakika falan böyle bekleyecek. Karışımımızı 10 dakika beklettik. Şimdi bunu böyle süzeceğiz.
Limonatamızı süzdük. Şimdi sürahiye aktarıyoruz. Limonatamız servise hazır. Limonata yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.